Çocuğu için kaygılanan anneler anormal mi? Ben bunu anlayamıyorum. Yani sosyal medyada öyle bir aksettiriliyor ki bu konular. Sanki çocuğu kendisi doğurmamış gibi, süper güçleri varmış gibi sıfır kaygıyla hayatına kaldığı yerden sanki hiçbir değişiklik yokmuş gibi devam ettiğini yansıtan annelerimiz var. Ne kadar inandırıcı. İşin garip yanı inandırıcı değil ama bir yanımız kendimizi yetersiz olarak hissediyoruz. Yani yetersiz hissediyoruz. Ne kadar da mantıklı gelmese, desteksiz bunu yapabilmesinin mümkün olmadığını bilsek de yine de kendimizi yetersiz hissetmekten alıkoyamıyoruz. Çok üzücü bir durum. Yani şu an mesela ben şu halde bu videoyu çekerken bile öte yandan çocuğumu kameradan izliyorum. Eğer ben bu kamerayı açık tutmazsam sürekli panik içerisinde oluyorum. Yani panik atak geçiriyorum sanki. Bir sesler duyuyorum, çocuğumun sesini duyuyorum. Ya işte kalkarsa kenarlarının işte korumalıkları var yatağın mesela. O bariyerlerden düşerse gibi gibi kafamda o kadar fazla senaryo dönüyor ki çoğu anne de benim gibidir. Eminim buna. Yani ne kadar böyle aksi yansıtılsa da sosyal medyada inandırıcı değil aslında, bunun da farkındayız. Ama o an görüyoruz ya o yaşantıyı. Sanki öyleymiş gibi. Onlar işte yemeğini yiyor, ne bileyim arkadaşlarıyla buluşuyor, banyo, duşuna girebiliyor.